Şimdi bizi öteden beri çok kötü kendilerince eleştirenler var. Eleştirdikleri mesele bunlar dedikleri bir takım, bir grup. Bunlar sanki bu aydan geldi. Bunlar ne? Bunlar kim yani? Senden ayrı namaz kılmıyor bu adam. Bu şimdi beni eleştirenler var da bakıyorum benden az kılıyor namaz. Benden az oruç tutuyor. Hele zekatı benim gibi hiç anlamıyor. Çünkü o arabaya zekat vermiyor, eve vermiyor, arsaya vermiyor, hiçbir şeye zekat vermiyor. Ben bunların hepsinin zekatı var diyorum. Ben gevşek oluyorum, o ciddi oluyor. Nasıl oluyorsa. Mesela ben kurban Allah'ın emridir diyorum, o sünnettir diyor. Müekket sünnet falan öyle gidiyor. Ben zekatı çok daha kapsamı geniş bir kavram olarak algılıyorum. Ben mesela sadaka vermek farzdır diyorum, o sünnettir diyor mesela. Ben mesela yolculuk namazlarını eksiltemezsin diyorum. Tam kılacaksın. O yarıya indiriyor, çeyrek, üçte bir, dörtte birle götürüyor. O iyi oluyor. Ben çok kıl diyorum, benimki gevşek oluyor. Ben anlamıyorum yani. Nasıl bir şey bu yani? Nereden anlıyorsun gevşek olduğumu? De diyor ki bunlar hadisleri reddediyor. Haşa, hiç öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yok yani. Niye öyle? Yani bunu böyle burada da bırakmıyor. Diyor ki peygambere karşı bu. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya Hazreti Kur'an'ın peşinden giden adam otomatik peygamberimizin peşinden gidiyor demektir yani. Nasıl bir şey bu yani? Bu kitabı kabul eden nasıl olur da Hazreti Muhammed'e karşı mesafeli olur? Böyle bir şey olabilir mi? Ama karalayacak ya, karalamak için iyi bir slogan geliştirmesi lazım. Bunlar sünnete karşı, hadis düşmanı diyor. Bak bak bak. Cümleye bak yani. Ne kadar boyunu aşan cümleler. Bu ümmet içinde ahirete en kuvvetli inanan adam benim. Ben kendim öyle görüyorum. Herkes kendisini öyle görsün. Bana göre böyle. Niye? Böyle suçlamalara konu edindiklerini düşündüğüm adamlarla hakimi Allah olan mahkemede yüzleşmek istiyorum. Onlarla ruzi mahşerde yüzleşeceğiz. Bakacağız peygamberimizi kim seviyormuş. Bakacağız Kur'an'a kimin sadakati varmış, o mahşerde belli olacak. Öyle her söze peygamberimizin sözüdür diye sarılmak mı sadakatmiş, yoksa onun sözü Kur'an'la çelişmez demek mi sadakatmiş? Bunu mahşerde göreceğiz.
Ben nasıl öyle bir mesafenin sahibi olabilirim? Ya da kim böyle bir mesafenin sahibi olabilir ki? Bu akla ziyan bir iştir. Onu demek Kur'an'ı reddetmek demektir. Kimsenin böyle bir iddiası, böyle niyeti yok. Sadece yapılan şudur. Nakledilen bilgiler Kur'an'a uygun mudur, aykırı mıdır? Bu ayrımı yapmak lazım. Çünkü süpürüp almak ne kadar sıkıntılıysa süpürüp atmak da o kadar sıkıntılıdır. Öyleyse bir elemeye tabi tutmak lazım. O eleme Kur'an'ın hakemliğidir. Bu kadar. Kur'an'a uygunsa peygamberimizin sözüdür, başımızın üstünde yeri vardır. Kur'an'a aykırıysa bu söz peygamberimin sözü olamaz demek. Bu sözü reddetmek anlamına gelebilir mi? Bu nasıl bir slogan, nasıl bir suçlama biçimi? Korkunç yani.